Geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Oyuncu İbrahim Çelikkol, partneri Birce Akalay ve oğlu Ali ile birlikte görüntülendi arkadaşlar. Bugün İbrahim Çelikkol Instagram hesabında Birce Akalay ve oğlu Ali ile olan fotoğrafını paylaştı. Sizler için onların birlikte olan yeni fotosunu paylaşıyorum arkadaşlar. İbrahim Çelikkol ve Birce Akalay e, çok sıkı arkadaşlar ve bu yüzden de birlikte fotolarını paylaşıyorlar. İbrahim Çelikkol'un oğlu Ali de Birce Akalay'ı çok sevdi belli ki.
Köpek, aa, köpekler evet.
Şimdilik ise sizleri videomun sonuna kadar izlemeye davet ediyorum.
Hav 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 hav.
Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup desteklemeyi unutmayın.
Yani her şeyini yedim. Saçlarını yiyeceğimi hiç düşünmemiştim Ali'cim. Bir çiftliği var.
Hoşçakalın. Diğer videolarda görüşünceye dek.
Çiftliğinde.
Siz de bugüne kadar.